Çok heyecanlıyım. Şu an Maldiv'deyim. Hani çalışmaya geliyorum. Buradan mesela yakın ülkelere nereye gidebilirim? Oraya gezmeye gidiyorum. Sürekli bir gittiğim yerde yerlerde video çekiyorum. Video paylaşımı yapıyorum. Hobi olarak video çekiyorum. E şöyle bir baktım, bildiğim bir YouTuber gibi kaydetmişim. Ben de o yüzden hani paylaşım yapmaya, bir denemeye karar verdim. Çünkü altı sene önce, şimdi herkesin yeni yeni öğrendiği CapCut uygulaması var. Ben bunu beş altı sene önce, yalan olmasın, ilk çıktığı zamanlar, en az bir dört beş senesi var. Hatırlıyorum çünkü ben motor videoları paylaşıyordum. O zamanlar sürekli Reels paylaşıyorum. Artık millet bıkmıştı yani video paylaşmamdan. Her gün de her açtıklarında ben. O yüzden devamını getir- getirmedim. Yani sürekli bu video işlerinde hep varım yani. Sürekli bir işime yaramadığı halde edit yapıyorum. Videolar çok iyi, biraz amatör ama olsun o kadar. Umarım beğenirsiniz. Ayrıca videoların devamı yorumlara göre ilerleyecek. Ayrıca bu Hong Kong, Macau, Singapore, Disneyland, bunların hepsinin videoları iki terabayt totalde video var. Kendim için de vlog çekmek istiyorum. Orada çalışmak nasıldır veya oraya gezmek istediğinizde asıl hani ne yapabilirsiniz, nerelere gidebilirsiniz. Bunlar için daha detaylı, e, kimsenin bilmediği bilgiler de verebilirim. Yani fragman videosu olarak paylaşmak istedim. Ayrıca o yüzden zaten çok uğraştım. Normal hani gezdiğim yerleri direkt paylaşsaydım bu kadar sürmezdi. Umarım beğenirseniz güzel olmuştur. Beğenmeniz dileğiyle.
Makes me warm at heart when we drive down the streets in the dark. Happy days flown by through the window. Focus on the sky. Can't believe my eyes as you steer with one hand on my thigh. Happy butterflies start to dance. Focus on the night. Where are we going? We don't care. Where will we stop? We will never stop.
Sibel anan gibi sor bakalım okey miymiş?
Have yourself a
You got me in the mood. It feels like I'm about to get screwed. My heart is easily misled.
Fotoğrafımızı çekildik. Başımız göğe erdi. <laughs> Sıcak.
Akvaryum ve diğer ada öbür tarafta. Bunun marinanın arkası. Yani burayı aslında belki hepsini bir günde çıkarabilirsiniz. Marina tarafına.
Whispers behind my back. Talk it up, trash my name. I don't feel ashamed. My lust is easily misread. Once I get older, I'll have all these skeletons in my bed. Race the speed, lose track of time. I wanna stay naive.
Şu an şu marinanın etrafında dönüyorum. Şu taraftaydı gösterisi. Gözüküyordur kamerada. Ya benim sağ solum şaştı. Ben tam tersi zannediyorum. Şu aslan heykeli var. Oraya gideceğim. Orada bir tur atacağım. Tabii yol bulabilirsek arkadaşlar. Hello. Sorry. I want to ask something. Please.
How can I get to Taksim?
You don't know really. Yeah. I don't know also. Ben Katar'da da böyleydi. Soğuk bir yer gördük mü? Kapalı alışveriş merkezi. Hemen dalıyorduk vallahi. Çok güzel bir manzara var. Burada çıkış yok mu ya? Exit yazıyor. Push yazan yere pushlarım.
İngilizce biliyor musun? Ki, B, C, C. Come on.
Gelesin. Başım döndü benim sizinden ve nedir oğlum? Bu neyin deliği travması? Evet, amaç ne tartışıyoruz abi. elli tane kamerayla film çekiyoruz anasını satayım.
Abi bunları kedi kesip yiyor, kedi.
Bu mükemmel bir şey. Üstü crispy, biraz tatlı, içi tereyağlı hamur.
Hamur görünce deliriyorum çünkü Maldiv'de hamur yemiyorum.
Big Buddha'ya geldik de ne oldu? iki bin merdiven çıktık. O da sisli hava görmüyorsun. <laughs> Disneyland'da şey gibi değil, Universal Studio gibi değil. Burada mesela bir kere ödüyorsun, biraz fazla ödüyorsun ama her şeyi ücretsiz girip çıkıyorsun. Ama Universal Studio'da her şeyi, o her oyuna, her e, şey, e, bineceğin şeye ayrı ayrı ücret ödemek zorundasın. Burada öyle bir şey yok. Ticket alma mantık yok tek tek. Bu bayağı bir çılgınca olacak. There is a kids also, not too much. It's nothing. Oh my god.
Yeah.
Evet. Okay, bildiğim yoldan başlayayım. Şey, I start the It's not good. This just this rice with tobacco. Havyar gibi olanlar tabii.
Sokak domuz kokuyor yemin ediyorum.
Nereye düştük? Macao'dan selamlar. Kuma topu. Şimdi o kasinonun olduğu yerde Galaxy diye bir yer vardı. Orada videosu çekmişim galiba. Buraya geldik otobüs otobüs için. Biletimizi buradan aldık. Yemek yedik, gideceğiz. Otobüs saati geldi. Otobüs saati geldi. Damgaladılar bizi. Herhalde bu aynen ineceğimiz durak Kowloon. Writing Kowloon. Kowloon yazıyor. Şimdi bileti alırken soruyorum. I asking question. Writing Hong Kong and Hong Kong. Okay. But look, Kowloon. I told you. I
Soru geldi mi kardeşim? Yılların birikimi var. Bütün TOEFL'lar, proficiency'ler. İstiyor ki orada patlayayım. Neither I nor Bahattin thinking this purpose before. Ne diyorsun lan sen?
asking this is Kowloon or what? They didn't understand understand me. Just they are showing like this with fingers. With finger Hong Kong or Hong Kong. Zero English. Evet, videomu buraya kadar izlediysen beğendiğini düşünüyorum. Beğenip e, yorum yapmayı, takip almayı unutma. E, Instagram adresimi buradan ulaşabilirsiniz. Oradan anlık detaylı paylaşım yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Next videoda görüşmek üzere.